Herkese merhaba. Tarotoloğunuz geldi. 16 Eylül haftası bizi neler bekliyor diye bakalım mı? Hızlıca şimdi kartlarımı çekiyorum. Karıp kupa dörtlüsü geldi. Diyor ki bu hafta önüne gelen fırsatları gör, gözlerini aç. Biraz kapatmışsın. Olası fırsatlara, olası tekliflere, aşk olabilir, iş olabilir, başka herhangi bir fırsat olabilir, eğitimle ilgili ya da hayatınla ilgili her neyse bu. Gözlerini aç, önündeki fırsatları gör diyor. Çünkü kapına kadar gelmiş artık önünde, yani gözünün önünde. Ancak sen kafanı kaldırmadığın için göremiyorsun. Bu sebeple bu hafta biraz fırsatlara odaklanalım. Nelermiş acaba bizim hayrımıza olabilecek fırsatlar? Onlara odaklanıp yakalayalım, kaçırmayalım fırsatları. Da biterken yorumlarınızı bekliyorum mutlaka bu reel'ımın altına. Kabul etmek için küçük bir emoji bırakabilirsiniz, yorumlara herhangi bir şey yazabilirsiniz. Lütfen etkileşim bırakmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla çok sevinirim. Görüşmek üzere. Herkese güzel haftalar.